Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin'in ablası Melis Bürsin'den yine çok güzel pozlar, muhteşem görüntüler geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem görüntüsüyle yine Melis Bürsin herkesten seçilmeyi başarıyor. Mükemmelliğiyle seçilen Kerem Bürsin oyunculukta da birinci ve herkes onu çok seviyor, çok beğeniyor. Ondan gelen mükemmel videoları ben de sizler için paylaşacağım. Gelecek videomu ise sakın kaçırmayın. Çünkü Kerem Bürsin'in doğum gününde neler oldu, neler yaşandı, kimler ne yaptı hepsini paylaşacağım. Bunun için gelecek videomu biliyorum. Dört gözle bekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.